ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız, yani beğenirseniz sevinirim. Kanalımızın beğeni almaya ihtiyacı var. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, yeni kağıtları kovalamaya devam ediyoruz. Gülermak, Sümer Varlık, Ege Gayrimenkul, Çağdaş Cam ve Armada Gıda hakkında dedikodu yapacağız. Ama öncelikle küçücük bir Borsa İstanbul'a değinelim. Ondan sonra kağıtlara geçelim. Borsa İstanbul yüz beş puanlık bir yükseliş performansı gösterdi. on bin yüz beş puanla kapanışa gittik arkadaşlar. Şöyle baktığımızda zaten hali hazırda bir toba hareketi oluşturma çabası var arkadaşlar demiştik. Şurada bir omuz, şurada bir baş ve şurada bir omuz yapabilirse şu, şu çizgiyi dün atmıştık. Burada da bir omuz hareketi gelirse arkadaşlar yukarı güçlü bir tepki alma ihtimalimiz var diye konuşmuştuk ki zaten yarın arkadaşlar saat ikide, öğleden sonra saat ikide Merkez Bankası'nın faiz kararı açıklanacak ve iki yüz elli baz puana kesin gözüyle bakıyor uzmanlar. Saat ikiye kadar birazcık gergin bir hava olabilir arkadaşlar. Kağıtlarda böyle isteksiz, e, zayıf, işlem hacmi düşük olabilir. Saat ikide eğer iki yüz elli baz puanlık faiz indirimi gelirse güçlü tepki o zaman görebiliriz. Şimdi baktığımızda zaten halihazırda bir de toba hareketimiz vardı arkadaşlar. on bin seksen sekiz çizgisinin üstünde kalma çabası göstereceğiz saat ikiye kadar. Şurada görüyorsunuz on bin seksen sekizi. Buranın üstünde kalmaya çalışacağız. Saat ikiye kadar buranın üzerinde kalmayı başarsak arkadaşlar hemen akabinde Merkez Bankası'nın faiz indirim kararıyla birlikte on bin iki yüz altmış beş noktasına doğru hareket alma ihtimalimiz var. Yani burayı yukarı atmaya çalışacağız eğer faiz indirim kararına kadar on bin seksen sekizin üzerinde kalabilirsek arkadaşlar. Hedefimiz öncelikle saat ikiye kadar on bin seksen, e, on bin seksen sekizin üzerinde kalmak. Akabinde Merkez Bankası faiz kararıyla birlikte on bin iki yüz altmış üç puan. Burayı yukarı atmaya çalışacağız canlarım ciğerlerim. Evet, şöyle kağıtlarımızdan hemen E, Gülermak'la başlayalım. Gülermak bugün yüzde altı nokta seksen iki oranında bir yükseliş performansı yaptı ve zirvesini tazeleyerek yatırımcısının yüzünü güldürdü arkadaşlar. yüz kırk dört lira bir kuruşla kapanışa gitti Gülermak. Evet, şöyle arkadaşlar grafiğimize baktığımızda dünkü videomuzda ne konuşmuştuk? yüz otuz üç lira dokuz kuruşa çizgi çekmiştik. Buradan destek arayışı içerisinde olacağız arkadaşlar demiştik ki bugün gördüğümüz üzere burayı arkadaşlar iki kez yokladı ve akabinde tekrar yeniden yukarı tepki bularak zirve noktamızı yukarıya çıkmayı başardı. Yarın hedef noktamız yüz kırk iki lira dokuz kuruşun üstünde kalmak yarınki görevimiz arkadaşlar. Biliyorsunuz şurada görüyorsunuz uzun barları ve akabinde sert düzeltme hareketi, yani yukarı sürüyormuş gibi yapıp kar realizasyonuna gidiyor içindeki kumarcı. Burada da uzun bir tane bar attı. Muhtemel bir olasılıkla yarın saat ikiye kadar Merkez Bankası'nın faiz kararına kadar yüz kırk iki liranın üzerinde direnmeye çalışacağız. Eğer yüz kırk iki liranın üzerinde kalmayı başarsak faiz indirimiyle birlikte tekrar yeniden bir hamle yapabilir. İkinci hamlesinin akabinde düzeltme hareketi beklenir arkadaşlar. Ama dediğim gibi saat ikiye kadar yüz kırk iki lira dokuz kuruşun üstünde kalmak öncelikli hedefimiz olacak Gülermak'ta arkadaşlar.
Hemen şöyle diğer kağıdımız Sümer Varlık. yüzde bir nokta otuz iki oranında bir yükseliş performansı gösterdi. otuz altı kuruşluk yirmi yedi lira elli sekiz kuruşla kapanışa gitti Sümer Varlık'ta. Şimdi Sümer Varlık'ın grafiğinde konuştuğumuz üzere arkadaşlar testere hareketi yapabilir bize demiştik ki testere hareketliliğini sürdürüyor arkadaşlar. Şurada bizim yukarı yönlü hareket ediyoruz, artık yukarı yön yol alıyoruz diyebilmemiz için yirmi sekiz lira yirmi kuruşu yukarı kırmamız gerekiyor ki evet artık kağıdımız yukarı gidecek diye umutlanalım. Ee, eğer yukarıya atamazsak tekrar yeniden testere hareketliğiyle aşağı sürer diye konuşmuştuk. Şimdi baktığımızda arkadaşlar testere hareketliliğini sürdürmeye devam ediyor. Şuradan dip noktasından tavana vurduk, aşağı vurdu, tavana vurdu, aşağı vurdu, tavana vurdu. Sonra aşağı vurdu, tekrar yeniden tavan noktasını yokladık. Şimdi bu şeyde arkadaşlar süreçte yarın dediğim gibi burada yarınki Merkez Bankası faiz kararı ile birlikte yirmi sekiz lira yirmi kuruşu yukarı kırdık kırdık. Kıramazsa arkadaşlar tekrar yeniden yirmi beş altmış dörde doğru testere hareketine devam edebilir. Bu kağıtlar yeni olduğu üzere arkadaşlar içerisinde kumarcılar var biliyorsunuz. Ee, birazcık bıktırma e, şeyi uyguluyorlar bize ki yatay hareketliliğini sürdürebileceğini daha öncesinden de konuşmuştuk zaten ki burada testere hareketi yaparak arkadaşlar yirmi sekiz lira yirmi kuruşla yirmi beş altmış dört arasındaki bantta yatay bir testere hareketiyle yan yan gidiyoruz. Dediğim gibi yarın arkadaşlar Merkez Bankası'nın faiz indirim kararı ile ki zaten saat ikiye kadar da bir gergin bir hava olacaktır. Zayıf e, işlem yoğunluğu düşük olacaktır yani hacmi. E, buna nazaran burada yatay performans falan gösterebilir. Eğer Merkez Bankası'nın faiz indirim kararıyla yirmi sekiz yukarı atabilirsek arkadaşlar o zaman kağıdımız artık yukarı yüzünü döndü diyebileceğiz. Hedef noktamız yirmi sekiz lira yirmi kuruş. Yarın burayı gözetleyeceğiz arkadaşlar. Diğer kağıdımız Ege Gayrimenkul yüzde sıfır nokta yirmilik bir performans göstermiş. on beş lira bir kuruşla kapanışa gitti Ege Gayrimenkul. Şimdi kağıdımıza baktığımızda arkadaşlar E, bu kağıt için ne konuşmuştuk? on beş lira halka arz fiyatının üstünde tutunmaya çalışıyor. Geri alımlar yapılarak arkadaşlar burada mücadele veriliyor. Burada tutmaya çalışıyorlar kağıdı demiştik. Eğer e, geri alım süreci biterse, sonlandırırlarsa tutunamayıp aşağı gitme ihtimali de var. O yüzden birazcık riskli bir kağıt olduğunu söyleyebilirim ki G Y O şirketlerini biliyorsunuz ben hiç bulaşmıyorum arkadaşlar. Buna nazaran on beş liranın hala üstünde kalma mücadelemize devam ediyoruz. on beş lira bir kuruşla kapanışa gitti. Bir üfürük üstünde kapattı. Ara ara on beş lira kırk bir kuruş yukarıda görüyorsunuz. Burayı arkadaşlar test ediyor. E, iki kez burayı test etti ve tekrar yeniden aşağı doğru hareket alıp halka arz fiyatına tekrar yeniden dönüyor arkadaşlar. Hala riskli e, yerlerde dolaşıyor kağıdımız diyebiliriz. Eğer yarın faiz indirim kararıyla birlikte on beş kırk birin üzerine atabilirsek atacağız. Yoksa aksi halde arkadaşlar halka arz fiyatının altına düşme ihtimali var bu kağıdın.
Ee, yarın bakacağız. Faiz kararı saatine kadar, yani öğleden sonra saat ikiye kadar bu kağıdımızda da on beş liranın üstünde kalma çabası göstereceğiz. Faiz kararıyla birlikte on beş kırk biri yukarı atma çabası göstereceğiz canlarım ciğerlerim. Faiz kararına kadar on beşin üstünde direnmemiz lazım. Çağdaş Cam yüzde bir nokta otuz dört oranında bir geri çekilme yaptı. otuz iki lira kırk kuruşla kapanışa gitti arkadaşlar Çağdaş Cam'da. Şöyle baktığımızda Çağdaş Cam birazcık daha e, kumarcı e, hareketleri var arkadaşlar. Kağıdımız yükselen hareketini bozduktan sonra bu da yatay performans göstermeye başladı. E, ve testere hareketini küçülterek gidiyor demiştik ve tam ortalardayız arkadaşlar. Yani yukarıda otuz yedi seksen iki ile aşağıda otuz yetmiş sekiz arasındaki bandın e, arasında yan yan bir hareketlilikle gidiyor. Şimdi şurada bir tane toba hareketimiz vardı. Bakın. Şöyle küçültelim. Evet. Şurada bir omuz hareketi çekmişti. Bir baş hareketi ve bir omuz hareketi daha yapmıştı. Ki buna nazaran toba hareketlerinde yukarı güçlü bir e, hareket beklenir tobayı yaptıktan sonra. Ama stabil oturmuş kağıtlarda bunu bekleyebiliriz. Bunu gözetleyebiliriz. Burada çok müthiş güzel bir toba hareketi çekti ama içerisinde daha kağıt yeni olduğu için grafiği oturmuş bir kağıt değil ve içi kumarcı dolu arkadaşlar. Buna nazaran toba hareketini fiyatlamadı. Çünkü içindeki kumarcı e, herkes öyle para dağıtacak değil. Bu şirket birazcık favori görüldüğü üzere arkadaşlar aşağıda süründürebilir arkadaşlar diye demiştim ben. E, ve yatay performansını hala sürdürüyor arkadaşlar. Görüyorsunuz kademe kademede iki gündür bizi aşağı aşağı taşıyor. otuz lira yetmiş sekiz kuruş aşağıda destek noktamız arkadaşlar. Eğer geri çekilme sürecini aşağı doğru sürdür, otuz yetmiş sekize e, tekrar bir kez daha orayı ziyaret ederse küçük bir kademe daha eklemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Yukarı hareket alırsa seyretmeye devam edeceğim. Yani otuz yetmiş sekize inerse ufacık bir kademe daha eklemek isterim. E, ve akabinde otuz yetmiş sekize zaten inerse yirmi yedi lirayı gözetlemeye başlayacağım. Asıl buradan almak istiyorum da ben e, boşluk almaya inerse. Bakalım arkadaşlar, yine de şu otuz lira yetmiş sekiz kuruştan da bir üfürük küçük bir e, pay alabilirim. Burada arkadaşlar yatay performansını sürdürebilir belki yarın bu kağıdımızda gergin olacağı için muhtemelen saat ikiye kadar işlem hacmi düşük olacaktır arkadaşlar Borsa İstanbul'da. Saat ikiden sonra yukarı güçlü bir tepki bulabiliriz. Eğer iki yüz elli baz puan faiz indirimi gelirse bununla birlikte otuz beş on altı hala hedef noktamız. otuz beş lira on altı kuruşa doğru hamle yapıp burayı test etmeye çalışacağız. Yarın Çağdaş Cam'da otuz beş on altıyı test etmeye çalışacağız arkadaşlar. Diğer kağıdımız Armada Gıda. yüzde sıfır nokta sıfır altılık bir e, performans, iki kuruş daha geri çekildi. otuz beş lira doksan iki kuruşla kapanışa gitti arkadaşlar. Gün sonunda yukarı yönlü güçlü bir hamlesi vardı. Fakat tekrar yeniden aşağı doğru çektiler. Yukarı yönlü uzandı arkadaşlar. E, bu iğneyle kaldı. Tekrar aşağı doğru geri sıyırdılar ve iki kuruşluk bir e, kapanışa gitti. Şimdi şöyle Armada Gıda'ya baktığımızda arkadaşlar kırk lira halka arz fiyatı.
Ve buraya tutunamamıştı. Çünkü burada ortak alımları yapılıyordu. Hemen şu etiketin ön tarafında yatay hareketlilik gösterdiğinde ortak alımları yapılırken ortak alımı sona erdiğinde tamam biz yarın aşağı gidiyoruz o zaman arkadaşlar demiştim. Ve kağıdımı satmıştım ben. Buradan aşağı doğru döküldük. Aşağıdan bir kademe, küçük bir kademe alım yaptım arkadaşlar. Tam da bulunduğu noktadan yani. Artık buradan doğru yukarı yönlü hareket alırsa kırk liraya gittiğinde en azından hisse başına dört liralık bir karımız olur. Ee, aşağıda otuz beş lira yirmi iki kuruş e, destek noktamız arkadaşlar. E, ve burada kafası karışık yatay bir performans gösteriyor. Muhtemelen e, kırk lira civarından almış olan arkadaşlarım bir müddet burada sabrını zorlayacaktır arkadaşlar ki aşağıdan bu arkadaşlar kağıdını versinler. Yani kırk liradan alıp dipten geri versinler. Ondan sonra yukarı sürebilirler. Şimdilik kağıdımız iki üç gündür burada yatay hareketlilik gösteriyor. Sabırlı olup beklemekte fayda olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. E, dip olarak otuz beş yirmi iki görülüyor. Şimdilik burada e, destek arayışı içerisinde hedef noktamız otuz sekiz lira on sekiz kuruş. E, inşallah bugün, şimdi yarın muhtemelen yine bu kağıt yatay hareketini sürdürebilir ve akabinde Merkez Bankası faiz kararıyla otuz sekiz on sekize doğru bir e, yükselme e, tepki almasını gözetleyeceğiz arkadaşlar. İnşallah hayırlısıyla yatay, yani daha aşağı gitmesin de yatay performans göstersin, o da iyi. iki yüz elli baz puanlık faiz indirimi gelir ise otuz sekiz lira on sekiz kuruş hedef noktamız olacak. Oraya doğru tepki bulmaya çalışacağız bu kağıdımızda da arkadaşlar. Dediğim gibi yarın arkadaşlar işlem hacmi Borsa İstanbul'da biraz düşük olabilir, gergin olabilir biraz. E, kağıtlarda böyle çok kıpırtı göremeyebiliriz yani saat ikiye kadar ve akabinde iki yüz elli baz puan faiz indirimi gelir ise beklenti uzmanların söylemine göre oradan sonra güçlü bir tepki bulma ihtimalimiz var. E, şimdilik bakalım, sabredip bekleyeceğiz. otuz sekiz lira on sekiz kuruşu gözetleyeceğiz bu kağıdımızda da. Anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel hikayemdir. Herkes kendi parasından, kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.